Merhaba, Anka Hastanesi'nin psikiyatri bölümünden Profesör Doktor Erkan Özcan. Size bugün panik bozukluk hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Panik bozukluk, panik atakların tekrarlayarak ortaya çıktığı bir bozukluk, bir hastalık hali. Panik atağı tanımlamak gerekir önce. Ölüm korkusu, boğulacak gibi hissetme, nefes alamayacağından korkma ve bunların yanında çarpıntı, titreme, terleme gibi, hatta bazen karın ağrılarının hissedildiği bir durum. Bu ataklar çoğunlukla çok kısa sürebildiği gibi bazen yarım saate kadar da uzayabilir ve kişi hatta kalp krizi geçirdiğinden bile korkabilir. Bu atakların bir ay içinde en az 4 kere tekrarlaması panik bozukluk tanısı koydurur. Ama tanı konulması bu kadar da kolay değildir. Çünkü çoğunlukla başka bölümlere müracaat eden hastalarımız olur. Mesela kalp krizi geçirdiğinden korktuğu zaman hemen kardiyolojiye veya nefes alamadığı için göğüs hastalıkları doktorlarına başvuran hastalarımız çoktur. Eğer o bölümlerdeki tetkik ve incelemeler sonucunda hiçbir şey bulunamıyorsa o zaman akla panik atak gelir ve çoğunlukla hastalarımıza sizin bir psikiyatri uzmanına görünmeniz gerekir derler. Bize gelen hastalarımızın tipik olarak tanımladığı, boğazımda sanki bir lokma var da yutamıyorum ya da nefes almak çok zor geliyor bana veya sancılarım var ama doktorlar hiçbir şey bulamadılar dediklerini duyarız. Bu hastalarımıza ortaya çıkan tablo korku ve özellikle ölüm korkusunun hakim olduğu bir hastalıktır. Biz buna panik hastalığı ya da panik anksiyete bozukluğu deriz. Tedavisi mümkündür ve hasta çok rahatlar. Çok kısa süre içinde ilaçlara cevap verebilen bir hastalıktır. Düzenli görüşmelerle ve hastalarımıza verdiğimiz ilaçlarla tedavisi ortaya çıkar ve birkaç aylık tedavinin sonucunda da hastalarımız rahatlarlar. Sizde ya da yakınlarınızda böyle bir durum söz konusu ise lütfen uzmana başvurmaktan çekinmeyiniz ve yakınlarınızı da yönlendirin böyle bir durumda. Çünkü hayatları çekilmez bir hal alabilir, sürekli acil servislere gitmek zorunda kalabilirler. O yüzden doktora başvurmalarında büyük yarar var. Sağlıklı günler dilerim.